Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Hoş geldiniz herkese. Haber ki bari. Selamete. Kaç gün oldu böyle vlog başlamadım. Yani bugün ek minute her. Aa, hadi hadi. Bugün böyle başlamak istiyorum. Yani bunlar da kursa getiriyorum falan böyle. Ondan sonra böyle bir şey oldu. Sıcaktan çok fazla oldu. Yani nem oldu. Böyle bir şey var. Bu arada bunları da bırakayım. Bakın bakın. Diyorum sonra benim o şey de alacağım. Dükkanda bir şeyler de bana alacağım. Ben söylüyorum sana. Assalamu alaikum. Okey. Evet, şu anda diyorum gel. Ben varım. Sen gel. Sen e, öğretmen de selam söyle. Böyle şeyler diyorum <laughs> Fatma. Evet. Evet, şimdi çocuklar yani kurstan geldiler. Ondan sonra böyle bir şeyler oldu. Yani bunlar artık televizyon ve bir de telefon hiç tutmuyorum yani. Bunlar da sağlanıyoruz, oynuyoruz. Ondan sonra yani çok güzel bir şey oldu bence. Ondan sonra böyle bir şey de var. Siz düşünüyorsunuz ya bütün gün oldu Neslihan nereye gitti yani. Neslihan da biraz sonra gelecek. Bir de bunu bakın. Ne var? Ne yapıyorum sen? Burada çok böyle oynuyorum burada. Sallanıyoruz. Ondan sonra bunlar da diyorum in aşağıya, in aşağıya. Ondan sonra bu alıyorum. Böyle bir şey oluyoruz. Yani sıra sıra bunlar da oluyoruz. Sonra sıra buna gelecek. Yani Firoza da Fatma arkada kalacağız. Ondan sonra bunu sağlanacak. Evet.
Herkese selamünaleyküm. Bugün ben çok geç selam veriyorum sizlere, kusura bakmayın. Aslında çok geç de değil. Ee, nereden baksanız bir üç dört dakika sonra, bu videodan sonra tabii ki de selam veriyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir hepiniz. Ben de siz hepiniz dediniz ki Neslihan nerede ya? Neslihan'ı hiç göstermiyorsun Rana. Ben bugün birazcık meşguldüm evde. Meşguldüm derken birazcık farklı işlerim vardı, onları hallettim. O yüzden e, birazcık geç geldim. Şimdi e, yemek yap yemek yapıyorum diyorum, ekmek yapıyorum, ekmek pişiriyorum. Ben Muhammed Emre'yi banyo yaptırırken kızlar ne yapmış?
Hı.
Bir sor ne yaptılar diye.
Ne yaptın?
Dışarıda hepsi tozun içerisinde.
Neden?
Üçü de Abiha, Fatma, bir de Roza. Bir gördüm saçları toz içinde. Kolları toz içinde. Ben Muhammed Emre'ye banyo yaptırırken ondan sonra direkt onlara da banyo yaptırdım. O yüzden bugün birazcık yemeğimiz şey oldu, geç oldu. Ben dün yemek yapmıştım bu arada. Patatesli e, sulu yemek yaptım. Bir de içinde et vardı birazcık. Onları da koymuştum yemeğime. Bir kaşık vereyim mi sana birazcık göster. Al şununla göster. Bayağı bir acıktım bu arada. Sizler nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Öyle yani günümüz böyle geçiyor. Bugün çok sıcaktı hava. Ee, zaten istiyordum çocuklara banyo yaptırmak ama bilmiyordum yani bu şekilde toz içinde yapacaklarını kendilerini. Şu anda oynuyorlar. Arpa da burada. Bu salıncak çok iyi oldu gerçekten. Televizyonu bıraktılar biliyor musunuz? Televizyon artık o kadar izlemiyorlar. Ne zamandan beri salıncak geldi bizim eve, o zamandan beri televizyonu unuttu çocuklar. Telefonu bile istemiyorlar. Yani her saat şey değil aslında, salıncakta oynamıyorlar ama yine de bütün dikkatini buna verdiler. Şimdi yemeğimizi yiyelim inşallah. Ondan sonra birazcık işlerim var, onları halledeceğim. Biliyorsunuz ben bayramlık kıyafetlerimi daha yıkamamıştım. Onları yıkayacağım. Hatta bir tanesini böyle leğenin içine su koyup saraf, e, matif koyup birazcık beklettim suda. Onları halledeceğim. Çamaşırlarımı zaten dün hepsini katlamıştım, halletmiştim. Bir sürü çamaşırım vardı. Onları yıkamıştım. Şimdi eldekiler kaldı. Eldekileri de halledeceğiz. Bugün uzun zamandan beri şey gönderemiyorduk biz tencereyi. Seyf Ali şu anda bir şey soruyor da. Uzun zamandır tencereyi, o kocaman şeyi, kazanı gönderememiştik. Sen gönderdin mi? Göndermedin mi daha? Nerede? Dışarıda mı?
Dükkan kapalı.
Bilmiyorum neden kapalı. Yani insan tenceresini sorar ya. Bizim şey kazan nerede diye.
Hmm.
Olsun, sen onu verirsin Rana. Telefon numarası yok mu onların?
Bu arada siz nerede izliyorsunuz? Hangi şehirde?
Hangi ülkeden, hangi şehirden, Türkiye'nin hangi bölgesinden bizleri izliyorsunuz?
Ee, bu arada sen bu başka video olacak yani başka yere biz gitmek için falan.
Ne?
Yani başka olacak.
Yok yok Rana, onu karıştırma. Onu başka bir videoda söyleriz, olur mu?
Tamam.
Sizlere başka bir videoda başka bir şey sizinle konuşmak istiyorum.
O böyle olacak. Yani o böyle yapacak. Sohbet video olur.
Sohbet videosu olabilir. Ee, sohbet videosu zaten güzel oluyor. Ama başka bir konu var, sizinle özel bir konu var konuşmak istediğimiz, onu konuşuruz hem de.
Özel bir konu var.
Öyle yani, o başka zaman yaparız. Bugün normal vlogumuza devam edelim. Şimdi o zaman biz ilk önce bir yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım. Tekrardan inşallah görüşelim.
Evet efendim, bizler yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Birazcık sizlere buralarını göstermek istiyorum. E, zannedersem yağmur yağacak. Aslında internetten hava durumuna baktım. E, yağmurlu diyor yüzde altmış. Ama şey de var, yıldızlar da var, bilmiyorum yani. Birazcık çok sakin hava, ne bir e, fırtına var ne bir rüzgar var. Hiçbir şey yok yani, çok durgun. Sanki birdenbire böyle yağmur gelecekmiş gibi. Zaten muson yağmurlarını biliyorsunuz. Yani burada e, böyle oluyor. Hani hava çok durgunken hemencecik böyle birdenbire yağmur yağmaya başlıyor. İnşallah yağar çünkü çok nem var burada. E, en azından nem şey olur gider. Muhammed Emre, sen ne zaman konuşmaya başlayacaksın? Ablaları ne zaman sen diyeceksin selamünaleyküm? Muhammed Emre'nin şey yaramazlığını bir göstereyim mi size? Bakın ne izliyor burada. Yine bir çizgi film izleme peşinde. Banyo yaptırınca Muhammed Emre'nin saçları çok güzel böyle gözüküyor maşallah deyin. Ee, Muhammed Emre, bir kumandayı ver bak, bir gösterelim ne yaptın sen kumandaya. Ver. Ver buraya. Ver. Biz evi boyayacaktık bu arada, şu duvara bakar mısınız? Çok kötü duruyor. Yani bilmiyorum neden ama ne, ne zaman böyle e, boyanın şeyi bitse böyle şeyler çıkıyor duvardan, anlamadım ben de. Şimdi yeniden bir boya alıp boyamamız lazım. E, onu halledeceğiz inşallah. Burasını da biliyorsunuz zaten. Hangi? Abi ha ne oldu yine? Neden kavga yapıyorsunuz? Bak bak. Evet, elektrikler gitti. Sonra görüşelim. Ve elektrikler geldi. Şükürler olsun. İşte biliyorsunuz Pakistan'da da sürekli bu sıkıntıları biz yaşamak zorunda kalıyoruz. Sürekli bir elektrik gidişi uyurken, kalkınken, ondan sonra yemek yiyorken, sabah kahvaltı ediyorken ya da banyo yapıyorken her zaman bu sıkıntıyı yaşıyoruz. İnanın bana bayağı bir zor. Bu arada Muhammed Emre e, salıncaktan düştü biliyor musunuz? Şu salıncak var ya, sallanıyordu tam. Aslında ben bunu biraz daha böyle arka tarafa şey yapıyorum ki düşmesin. Birdenbire böyle olmuş Muhammed Emre aşağıya. Böyle düştü. Allah korudu, çok bir şey yok yani. Birazcık burnunu vurdu. Muhammed Emre, ne yapıyorsun burada sen? Bak yine bir şeyler yiyor bu paşa. Ne yiyorsun bir göster. Dondurma gibi oluyor ama dondurma değil aslında. Külahın içinde böyle çikolata oluyor. Bakın birazcık burnunda bakın. Durun göstereceğim. O kırmızılığı görüyorsunuz değil mi? Orası birazcık kır- kırmızı oldu. Onun dışında hamdolsun bir şey yok. Allah korudu Muhammed Emre'yi değil mi? Bu arada e, sizlerle bir iki e, şey daha konuşmak istiyorum. Babamın para gönderdiği videoyu çok sevdiniz. Çok severek izlediniz. Hatta çok güzel yorumlar yazdınız. O yüzden hepinize çok çok teşekkür ederim. Ben eminim ki e, babam da eğer babamın durumu olsa bana her zaman gönderir. Ama işte durumları müsait değil. Ama gönderdiler yine de, benim için çok önemli olan bu. Yani siz bile çok mutlu oldunuz. Benim babamın parası bana ulaştı. Ben ne kadar mutlu olmuşumdur bunu tarif edemem.
Sen hiç selam vermiyorsun. Bak biz bugün kırmızılıyız. Değil mi Firoza?
Mama
Selamünaleyküm yap.
Mama Babiani kapai.
Selamünaleyküm. मैं selamünaleyküm कह रही हूँ.
Mama Babiani kapai.
Babacanı ya dengi. Babasını soruyor. Rana'yı işe gönderdim de babasını soruyor ne zaman gelecek diye. Ben dedim ki sabah gelecek. Firoze baba bağımlısı gerçekten de yani e, o kadar anne bağımlısı değil. Fatma anne bağımlısı, Muhammed Emre de anne bağımlısı. Ama Firoze çok baba bağımlısı. Yani bazı çocuklar vardır ki babayı çok severler. Bazı çocuklar vardır ki anne bağımlısıdırlar. Mesela ben küçükken babamı çok seviyordum. Aşırı fazla çok seviyordum yani. E, hiç onu bırakamıyordum. Babam işe falan gittiğinde, e, her zaman geldiğinde ilk önce ben onun kucağına girip otururdum. İlk önce ben onun yanına giderdim. Öyle diyeyim size. Ama şu anda normal yani hem annem hem babam ikisini de çok seviyorum. Hamdolsun Allah onlara uzun ömürler versin. Annemi de bazen merak ediyorsunuz. Diyorsunuz ki Neslihan annenin durumu nasıl? Madem şimdi anne baba konusu açıldı onu da bir söyleyeyim. Benim annemin son iğnesi vardı ve o iğnesini vurdur, vurdurdu. Bu iğneden sonra e, doktordan gün alacak inşallah. Gün aldıktan sonra da işte ameliyata girecek. Bakalım dualarınızı bekliyorum. Aslında annem yine korkuyor, hani bir korkusu var. Çünkü ameliyat şey değil, garantili değil, anlıyor musunuz? Anneme dediler ki hani Allah korusun, Allah korusun. Sakat olma şeyi de varmış, e, riski de varmış ama tamamen düzelme şeyi de var, garantisi de var. O yüzden e, bayağı bir endişeliyiz. Bakalım dualarım annemle, dualarımız annemle olsun. İnşallah bu ameliyattan e, sağlıklı bir şekilde çıkar. Bir de diyorsunuz ki Neslihan sen hiç iyi gözükmüyorsun. Neden benim yüzümde ne var ki siz beni şey yapmıyorsunuz, iyi görmüyorsunuz, anlamadım. Yani benim şu anda ruh halim gerçekten de çok iyi. E, beden halim de çok iyi. Hasta da değilim, bir şeyim de yok. Anlamadım neden böyle dediğinizi. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Eskiden çok şeyim düşüyordu, tansiyonum düşüyordu. Ama bugünlerde iyiyim hamdolsun yani. E, acaba gözlerim birazcık size şişkin mi gözüküyor ondan mı bilmiyorum. Ama iyiyim hamdolsun yani bir sıkıntı yok efendim. Ali hiç Fatma nerede? Yukarıda. Bunlar var ya bütün gün kalktıktan sonra hemen yukarı aşağı yukarı aşağı hep böyleler yani hiç değişmiyorlar çocuklar. Hiç değişmiyorlar. Üçü de çok güzel arkadaş. Maşallah. Evet şu anda ben de sizler diyorsunuz ki Neslihan bu kadar çayı kimin için yaptın? Bu sütlü çayı abiler için yaptım. Ansızın geldiler ve e, evde hiçbir şey yoktu. Hemencecik süt aldırdım. Ve böyle çay yapmaya başladım. Çayım oldu zaten, az kaldı. Hepsi çok kalabalıklar, çocuklar, ondan sonra Akbar abi, e, Skina yenge falan. Rabia yengeyi de çağırdım çaya. Onun çocukları da var. O yüzden böyle çay hazırlıyorum onlar için. Çay içtikten sonra da evlerine gidecekler inşallah. İlk önce düşündüm ki aslında çok sıcak şey aldırayım, kola aldırayım ama e, kola istemediler. Dediler ki biz çay içeceğiz. Ben de tamam o zaman dedim. Öyle. Çayım pişiyor şu anda.
Evet, şimdi ben de misafirlerimi daha yeni gönderdim. Ee, güzel geçti bu akşam. Sohbet, muhabbet falan. Ee, hava çok sıcaktı ama çay çok zor geldi bana yapmak aslında. Aslında sormuştum onlara hani içecek mi istersiniz yoksa çay mı yapayım diye. Onlar dedi ki içecek değil, biz çayı seviyoruz. Ben onlara öyle çay pişirmiştim. Sizler de bugünkü vlogumuza eşlik ettiğiniz için hepinize çok çok kalpten teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İnşallah yepyeni vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hepiniz.